Biz böyle bir oyun oynayalım dedik. Ben arkadaşlara askerlik hikayemi anlatayım dedim. Bacağıma vurdu.
Vallahi yanlış.
Yıl iki bin ikide ben askere gittim. Sonra komutan dedi ki, oğlum Mahmut, böyle olmaz dedi. Bacağı getir getir, şu bacağı getir.
Vurdum vurdum.
Şunu tut he. Böyle olmaz dedi.
Ya vurdum ama.
Bu çocukların dedi, bacağı ne olacak böyle böyle dedi, kıpkırmızı olur hep dedi. Oğlum <laughs> gel zaman git zaman biz askerde gezerken bir hemşerime rastladım. <laughs> Bacağıma vurma.
Ya baba yanlış oldu. Ya tamam. Dur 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 dur. Yandım.
Sonra <laughs>
Oklava kırılacak diye korkuyorum.
of, bu sefer
<laughs> Tamam, Abdüş geliyor ortaya.
Yakacağım ben. Hayır hayır, ben gelmem.